For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün bir satış baskısıyla başladık Bitcoin'de biliyorsunuz. Dünkü videomda da zaten beklediğimi belirtmiştim size. En azından yirmi üç bin iki yüz yirmi üç bin seviyelerine kadar. Bu tekniken bir düzeltme zaten olması gerekiyordu. Bakalım dediğimiz olacak mı? Zaten aşağılara inerse alım için değerlendirebilirim ben. Fakat dediğim gibi önce izleyerek devam edelim. Bunun haricinde bir haber gördüm az evvel gezinirken. Gerçi söylentiler vardı ama bu gerçeğe evrildi. Bakın bu arada kaydediyor muyum? Hep kontrol ediyorum. Şimdi e, bilenleriniz bilir, Mtgox denen bir borsa vardı eskiden. Kripto para borsası iki bin on bir senesinde hacklendi. O zaman yaklaşık yüzde yetmiş ila yüzde seksenini kontrol ediyordu piyasanın. Yani o zamanın Binance'ıydı hacklenmeden evvel. Hacklendikten sonra battı gitti iki bin on dört senesinde. Hatta olayla alakalı ben size bilgiler vereyim. Ee, şimdi e, şöyle göstereyim size. Şu muydu yoksa? Evet, buydu. Hatta şunu Türkçe çevireyim. Sizler de görün. İşte Mtgox e, birçok kripto para yatırımcısı ve tüccarı için yeryüzün, yeryüzündeki bir kabustu. Yüz binlerce bitcoin çalınırken trajedi dünyanın kripto endüstrisi üzerinde korkunç bir etki yarattı. Saldırıdan sekiz yıl sonra bile bugün Mtgox hala bu yaralarından kurtulmaya çalışıyor. Ta ki iyi haberler gelene kadar. İyi haberleri ben size anlatacağım. Mtgox hack olayı nedir? iki bin on dört yılında Tokyo merkezli bir kripto para borsası olan Mtgox'e hedef alan ve sekiz yüz kırk bin Bitcoin'in çalınmasına neden olan hack olayı. Yalnız bu sadece iki bin on dörtte başlamadı. iki bin on birde başlayıp iki bin on dörde kadar devam eden bir süreçti. Bunu da belirtmek istiyorum size. İşte iki bin on iki bin on dört yılları arasında faaliyet gösteren kripto para borsaları Mtgox. Ee, Cointelegraph'a göre yedi Şubat iki bin on dörtte kullanıcıların çoğu varlıklarını geri çekmeye çalışırken bir gecikme yaşadı. Ee, bir saldırı olduğunu ortaya çıkaran bir soruşturma yürütüldü bu tarihlerde. Kullanıcılardan yedi yüz kırk bin B T C ve şirketin kendisinden yüz bin Mtgox'tan yani Bitcoin çalındı. Toplam miktar o zaman dört yüz altmış milyon A B D dolarıydı. Düşük fiyatlardı zaten o zamanlar.
Büyük olayın ardından Şubat iki bin on dörtte Mount Gox, e, işte iflasa giden süreç başladı. sekiz yüz elli bin Bitcoin'i kaybettiğini açıkladı. İşte şok edici haberler bayağı bir devam etmişti o zamanlar. Ben de hayal meyal hatırlıyorum işte. İşte soruşturmanın ardından Mount Gox yasa dışı saldırıdan dolayı e, bilgisayar e, korsanlarını sorumlu tuttu. Ancak Mart iki bin on dörtte Mount Gox iki yüz bin B T C'yi kurtarmayı başardıklarını açıkladı. İşte bu iki yüz bin Bitcoin, e, yaklaşık daha sonra yüz kırk bin Bitcoin oldu, ortaya çıktı. Ve bu yüz kırk bin Bitcoin'in iki bin on dörtten beridir e, hak sahiplerine dağıtılması için mücadele yürütülüyordu. sekiz sene oldu. sekiz seneyi de aştı. Ve bununla alakalı bazı haberler düşüyordu piyasaya ve netleşti. Şimdi e, bu yüz kırk bin Bitcoin'in e, yöneten mütevelli heyeti vardı, mahkeme heyeti. Onaylanmış rehabilitasyon planına göre geri ödeme yapmaya hazır olunduğuna dair açıklama yapmıştı yüz kırk bin Bitcoin'e ve beş yüz bin A B D doları. Ee, şimdi bu B T C ve B C H'ler işte her neyse bölünmüş daha sonra Bitcoin. Bazı anlaşmazlıklar var. O da ayrı bir konu. Onu anlatamayacağım, vakit alacak çünkü. Ee, şimdi bu hak sahiplerine Ağustos iki bin yirmi ayının sonundan itibaren ödemelerin başlayabileceğini belirtmişlerdi. Fakat ödemelerin başladığına dair bazı spekülasyonlar var şu anda. Bu yüz kırk bin Bitcoin sahiplerine dağıtılıyor. Ve bu sahipleri şu an ciddi bir şekilde dünyanın yeni kripto zenginleri arasına girmeye başladılar. Ee, Eylül'de değil, şu an dağıtılmaya başladığına dair bazı spekülasyonlar var. Ee, bu adamlar ne yaparlar yüz kırk bin Bitcoin aldıklarında? Şöyle size örnek göstereyim. Mesela hadi e, Şubat iki bin on dördü varsayalım, baz alalım. Gerçi iki bin on bir yılı bu ama e, bakalım fiyat seviyesi neymiş? iki bin on dört Şubat diyor. beş yüz otuz bir altı yüz dolar seviyesindeymiş ama ben iki bin on bir olduğunu düşünülmesinin e, daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü iki bin on bir yılında bu hack olayı başladı. iki bin on dörtte sonuçlanan bir süreçti. bir otuz beşmiş iki bin on bir tarihinde. Yani şu anki seviyesi yirmi bin dolar.
Ee, yani demeye çalıştığım, siz beş on dolardan alsanız iki bin on birde ve iki bin on dörtte altı yüz dolarken dahi satmasanız, Bitcoin'lerinize el koyulsa, hacklense, şu an gördüğünüz yirmi bin dolar seviyesinden satar mısınız? Yoksa hodl mı yaparsınız? Benim düşüncem satarsınız. Şimdi bu yüz kırk bin Bitcoin ne kadar ediyor? Ee, yaklaşık iki milyar sekiz yüz milyon dolar ediyor. yirmi bin dolardan varsayarsak hadi üç milyar dolar yuvarlayarak hesaplayalım. Bunun çok büyük bir kısmının satması bekleniyor. E, bu Bitcoin üzerinde büyük bir fiyat baskısı yaratacaktır. Hadi beş on dolar değil mi? Hadi yüz dolar iki yüz dolardan aldığınız diye varsayalım. yirmi, yirmi üç bin doları, yirmi dört bin doları gördüğünüzde ne yaparsınız? Satarsınız. Bu e, sizi kriptonun yeni zenginleri arasında, milyonerler arasına sokar zaten. E, demeye çalıştığım e, bu Bitcoin üzerinde bir baskı yaratacaktır. Bariz bir şekilde. Şu anda etkilerini görmeye başladık. E, Spekülasyonlar şu an bu coinlerin sahiplerine dağıtıldığına dair haberler ortaya çıkmasıydı, spekülasyonlar. E, bu dağıtımların zaten hemen piyasaya, yani dağıtılmaya başlasa dahi piyasaya hemen düşeceğini düşünmüyorum. Adamlar malları sattıktan sonra düşerler muhtemelen. E, demeye çalıştım, Bitcoin için sıkıntılı dönemler olabilir bu önümüzdeki süreç. üç milyar dolarlık Bitcoin'i karşılayabilir mi piyasa bilmiyorum ama ben yüzde seksen, yüzde doksanının bu Mtgox mağdurlarının e, satacağını düşünüyorum e, elindeki coinlere. Bilginiz olsun, tedbirli olun, dikkatli olun. E, kripto piyasalar için yeni bir baskı için sebep olabilir. Zaten ben yirmi üç bin seviyesine kadar bir düşüş bekliyordum. Size dünkü videomda da belirttim. Dikkatli olun. Daha alt seviyeleri dener denemez onu takip edeceğiz. E, alım da yapacaksınız eğer kademeli alımlar mantıklı gözüküyor şu anda. yirmi üç bin seviyesinden itibaren. Yatırım tavsiyesi değildir. Diyeceklerim bu kadar. E, tekrardan görüşmek üzere.